Hüseyin Velioğlu, bir lider, bir önder, bir dava adamı. O sadece bir isim değil, bir inancın, bir adanmışlığın, bir diriliş ve direnişin sembolüdür aynı zamanda. İsmi gibi tarihe kazınan bir kimliğin, İbrahimi yolun, Muhammedi davanın, tevhidi mücadelenin sancaktarıdır. Binlerce insanı katleden Kemalist ırkçı laik sistemin ülkeyi sürüklediği buhran, İslam'ı evlere hapseden, ardından gönüllerden de silmek isteyen akımların ve çeşitli sol örgütlerin cirit attığı karanlık bir tarihi sürecin içinde doğdu Şehit Hüseyin Velioğlu. Modern dünyanın kirletemediği bir köyden, saf ve imanlı bir aileden ekilmiş bir tohum olarak filizlendi Şehit Rehber. O, tefekkürüyle, çağı okumasıyla, siyeri günümüze uyarlamasıyla hem mektebi hem de İslami alandaki geniş donanımıyla iki kanatlı olarak halkımızın saldırı altındaki inancını İslami bir diriliş ve direniş ruhuyla yeniden ayağa kaldırma azmiyle hayatına yön verdi. Müslümanca yaşam, ne yazık ki devletin ve kafir örgütlerin vahşi tacizleri ve baskıları karşısında derin bir sessizliğe gömülmüştü. Hak-batıl ayrımında bir yandan Kemalist düzenin organları sistematik ve örgütlü kötülük yayarken, diğer yandan Marksist-Leninist çizgide olan mürtet örgüt küfrü yaygınlaştırıp, dinin yerine dinsizliği ikame etmenin mücadelesini veriyordu. Bunlara karşın İslami bir arayış vardı ama örgütlü teşkilatlı bir direniş, organizeli bir güç, Müslümanlara siper olacak bir kale ve Müslümanların dertlerini omuzlayacak bir yapı yoktu. İşte bu koşullar altında İslami bir yapılanma için çekirdek bir arkadaş çevresiyle yola çıkan Rehber Hüseyin Velioğlu bir kıvılcım çakarak bir ateş tutuşturdu. Allah için olan, Allah için seven ve Allah için buğz eden, nebevi ölçüyü tutturan ve sorumluluğun havale edilemeyeceği düşüncesiyle geceyi fecre çeviren sabah ezanı gibi Hizbullah cemaatini kurarak bu sessizliğe meydan okudu. Küçük bir halkayla başladığı bu yürüyüş, kısa zamanda bir davaya, bir direnişe, teşkilatlı bir cemaate ve zamanla da ümmet çapında bir harekete dönüştü. Rehber Velioğlu, kısa sayılabilecek ömrüne İslami direniş ve mücadelenin sembolü olacak ve yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de zikredilen Hizbullahi vasıflara haiz, temelleri muhkem bir cemaatin öncülüğünü sığdıracaktı.
O şöyle derdi: Unutmayın ki Allah'ın yardımı liyakat ve istidada bakar. Layık olmayan, müstahit olmayan İslam nimeti gibi bir ilahi hibeye ulaşamaz. Unutmayın ki uzun yolları azimli ve inatçı çalışmalar kısaltır. Bu yönüyle şehit rehber, şer güçlere karşı Müslümanları cemaatsel bir teşkilatlanma altında toplamayı teşvik eden öncü bir şahsiyet olarak İslami inancın sesi, mazlum Müslümanların hamisi, Kur'an ve sünnetin bayraktarı, İslami davanın ete kemiğe bürünmüş haliydi. İslam'ın yeniden dirilişine ömrünü adamış bir mücahit olarak onun hayatı, örnek edindiği yegane önderi Hazreti Peygamber'i adım adım takip etmekle geçen bir sevdanın hikayesidir. O, az uyuyan ve çok düşünen, az dinlenen ve çok çalışan, daima fikir üreten, plan yapan, Müslümanların rahatı için kendi rahatından feragat eden bir insandı. Onun kalbinde tıpkı Van Kalesi'nde ayağa kayıp düşerken eyvah davam diye feryat eden pirimiz Said-i Nursi gibi paha biçilmez davanın feryadı, mücahit şeyhimiz Şehit Şeyh Said'in dar ağacına giderken küfrün suratına şamar atar gibi beni bu değersiz dallarda asmanıza pervam yoktur. Muhakkak ki mücadelem Allah ve din içindir dediği hakikate adanmışlık vardı. Onda Şehit Hasan el-Benna, Şehit Seyyid Kutup, Said-i Nursi ve daha nice dava adamının adanmışlığı vardı. İslam'ı hayatın merkezine taşıma sevdası, yüreğinde asla küllenmeyen, hep canlı kalan, hep harlanan bir yangına dönüşmüştü. Velioğlu sadece İslam'ı tebliğ eden bir hoca değil, aynı zamanda davanın kurucu lideri ve stratejisti. Düşmanlarını iyi tanır, planlarını sabırla kurar, adımlarını hikmetle atardı. Allah vergisi ikna gücü sayesinde cemaatinin yaşadığı büyük saldırılarda ve dava kardeşlerinin bir bir şehit düşmelerinde bile dava mensuplarında bir yılgınlık, bir moral bozukluğu, bir yavaşlama yaşanmaz, bilakis davayı daha çok omuzlamak için birbirleriyle yarışırlardı. Onun bu ikna gücü, kelimelerinin ardındaki samimiyetten, Allah'a duyduğu haşyet ve takvadan, peygambere olan bağlılığından, ihlasın gücünden, davaya adanmışlıktan beslenirdi. Karşıt fikirliler bile onun ikna gücü karşısında teslim olmak zorunda kalırdı. Onun sözleri kuru bir hitabetten değil, imanla dolu bir yüreğin derinliklerinden süzülürdü.
O, gücün yalnızca Allah'a ait olduğunu bilirdi. Bu bilinçle maddi imkansızlıkları asla bahane etmezdi. Elinde ne kadar az imkan olursa olsun, hak yolunda atmak zorunda olduğu en küçük bir adımı dahi atmaktan geri durmazdı. Ve yine o şöyle derdi: Mücadeleniz insanları namaza kaldıran sabah ezanı olsun. Karanlıkları aydınlığa, geceyi sabaha çeviren olaylar vardır. Müslümanları gafletten uyandırıp şuurlandıran olaylar da olmalıdır. İşte bu olaylar cemaat olarak biz olalım. Herkes kendi yerinde çalışıp ümmeti uyandırmalıdır. Yıllar geçtikçe onun liderliği sadece çevresindekiler için değil, davanın geleceği için de yön tayin eden bir pusula halini aldı. Rehber Velioğlu, hikmet penceresinden baktığı İslami mücadeleye derin düşünmesi, teşkilatçılığı, feraseti, ileri görüşlülüğü ve dünya siyasetini analiz etme becerisiyle mücadelenin sadece yerel bir mesele olmadığını, bölge üzerinde büyük oyunlar oynandığını da görmüştü. O berrak basiretiyle, açık olan kalp gözüyle halkı birbirine düşürmek isteyen küresel güçlerin planlarını fark etmiş, mürtet örgütün bu planlarda nasıl bir araç olarak kullanıldığını tespit etmişti. Mürtet örgütle mücadele aslında Amerika ile mücadeledir diyerek maşalar ile maşaları tutan eller arasındaki bağın ne kadar planlı olduğunu ortaya koymuştu. O, bir nesle kimlik kazandırmanın, Müslümanların geleceğinin çalınması önünde set olmanın, ümmete yeniden onur ve bilinç aşılamanın mücadelesini veriyordu. O, korkunun iman eksikliğine bağlayan, cesareti tevekkülle ölçen bir takva ve teslimiyet abidesiydi. O, her nefsin ölümü tadacağı gerçeğine teslim olmuş, canların ve malların cennet karşılığında verildiği Rabbani çağrıya tüm zerreleriyle lebbeyk demiş, Rabbani yolda fena olmuş bir rehberdi. O, korku bariyerlerini yıkan, inancının gereği olarak ölümü öldüren serdengeçtilerdendi. Onun için ölüm bir son değil, hayat, iman ve cihattır hakikatiyle tescillenmiş bir hayatın, adanmış bir ömrün şehadetle taçlandığı, canın canana adandığı andı. Ve 2000 yılının soğuk Ocak ayında Beykoz'daki operasyonda ömrünü adadığı davası yolunda çok arzuladığı şehadetle sonsuz özgürlüğe doğru Rabbine yürüdü.
Bir sabah meltemidir eser fecri sadıktan. Bir sabah meltemidir eser fecri sadıktan. Veli olan kimdir söyle bana açıktan.
Kutsal sırrın tarifi.
O gün onun için bu fani dünya hayatından bir terhisti ama bir son değildi. Çünkü ardında büyük bir miras ile bu mirası yüklenen binlerce kardeşin yanı sıra bayrağı bıraktığı yerden daha ilerilere taşıyacak dava arkadaşı, kendisi gibi bir rehber, bir önder, bir lider, bir edip bıraktı.
Beykoz sırtlarında kurşunların saydım, Zeynep'in feryadına gözyaşım bastım. Naçar duygularıma hüzünler biçtim, İntikamın almaya kahırlar içtim. İntikamın almaya kahırlar içtim.
Onun bıraktığı miras, Hira'dan yayılıp insanlığı kula kulluktan kurtararak Yüce Allah'ın kulluğuna çağıran aziz İslam'ın bizim diyarlarda vücut bulmuş hali olan Hizbullah cemaatidir. Bu mirasın her varisi birer sancaktardır ve endişeleri Cafer-i Tayyar gibi son nefese dek büyük kurtuluş olan rızayı ilahiyi kazanmada sancağı taşıyabilmektir.
Bir tairi kutsidir Zülfikar'ın dilinden. Bir tairi kutsidir Zülfikar'ın dilinden. Bağrı yanık gönüldür İbrahim'in içinden.
Parola ise Rabbimizin bize müjdelediği, gevşemeyin, üzülmeyin, eğer inanıyorsanız üstün olanlar sizlersiniz düsturudur. Asıl zafer ve galibiyet de buradadır. İman varsa mağlubiyet yoktur. Zafer ya da şehadet her ikisi de Müslüman için zaferdir. Onu takip edenler Rabbimizin şimdi o ölür veya öldürülürse gerisin geriye eski dininize mi döneceksiniz diye ihtar ettiğine gönül vermiş olarak davadan dönenin ancak kendisini felakete sürüklediğinin bilinciyle yaşayan ölümsüz bir inanç ve bir davanın birer halkasıdır. Onlar ağır imtihanlar karşısında bile Allah var, gam yok ve mücadelede ölüm bile birlikte olunca halay ve düğün gibidir. Darb-ı meselleri hakikatte yaşayanlardı. O artık cismen aramızda değil ama bıraktığı miras, yürüdüğü yol hala dipdiri. Onun mücadelesi, inancın imkansızlıkları nasıl aşarak büyük bir harekete dönüşebileceğinin gür sesi, imanın, dilin bir nakaratı olmadığının ispatıdır. Allah'a gönül vermenin yanmak olduğunun, ham iken pişmenin adıdır. Her şeyin geçici olduğu dünyanın faniliğine aldanmamanın, zalimlere karşı direnişin, müminler için yürek yangını olmanın hikayesidir.
Bugün onun aziz hatırasını yad ederken benliğimize dönüp şu soruları sormalıyız. İnandığımız davanın neresindeyiz? Dava için kendimizden ne kadar feragat edebiliyoruz? Rehberin ortaya koyduğu kararlılığın ne kadarını gösterebiliyoruz? İşaret ettiği hedeflere yürümede nasıl bir azim ve irade sergiliyoruz? Vereceğimiz cevaplar şehit rehberi ve davasını ne kadar içselleştirdiğimizin, ona ve davasına ne kadar gönül verdiğimizin de şahidi olacaktır. Şehit rehberin izinden giden Hizbullahiler olarak ahiret için biriktirdiğimiz azık torbasının dolu olması için gayret göstermenin gerekliliğini her an zihinlerde diri tutmalıyız. Şehit rehberin koyduğu hedefler aynıdır. Onun deyimiyle insan ibni zamandır. Kendi zamanına göre değerlendirmelidir. Hakikati gereği mücadelenin şeklinde zamanın ruhuna ve şartlarına göre hareket edildiğinde bu durum hedeflerden sapmak ya da kuruluş ilkelerinden ayrılmak demek değildir. Dün rehberin hedeflere ulaşmak için ortaya koyduğu mücadeleyle bugün aynı hedeflere ulaşmak için ortaya koyulan mücadelenin aletlerinde farklılık olması zaman ve şartlara göre hareket etmenin doğal sonucudur. Zamanın ruhunu okumadan mücadeleyi hep aynı enstrümanlarla yürütmek, Allah'ın bize öğütlediği hikmetle hareket etme kuralını ihlal etmektir. O halde bize düşen Allah ve Resulünün çizdiği dairede, cemaatin gösterdiği hedeflere, zamanın gerektirdiği mücadele şartlarını ortaya koyarak daha bir azimle, daha bir heyecanla, daha fazla emek ve gayret sarf ederek ilerlemektir. Onun azmi bizlere kararlılık, onun feraseti bizlere basiret, onun davası bizlere istikamet versin. Ruhu şad, makamı âli olsun. Allah ondan razı olsun. Davamızın sonu Allah'a hamd etmektir.
Damarlarımızda gezen kanınız, gönüllere kazındı adlarınız. İslam için feda olan canınız, tarihe kaydedildi destanınız.